Hayatta yaşamak zorunda olduğumuz şeyler vardır ve bunları önceden asla bilemeyiz. Bugün güzel ve güneşlidir sizin için. Sağlıklısınızdır her şeyden önce. Peki ya 5 yıl ya da 10 yıl sonra? Türkiye'de yapılan organ nakillerinin %75'ini canlıdan yapılan nakiller, %25'ini ise kadavradan alınan nakiller oluşturuyor. 60 bin hasta böbrek bulamadığı için diyalize girerken, 80 bin hasta karaciğer, 300 hasta da kalp nakli bekliyor. Bu verilerin arasına sıkışmışsa hayatın, 4 saatte bir diyalize girmek zorundaysan işte tam da buradasın demektir. Burada yaşamı ölüler devam ettiriyor. Birçok hasta için işin en zor kısmı uygun organ eşleşmesi gerçekleşene kadar hayatta kalmayı başarabilmek.
Organ nakline ihtiyaç duyanlar canlıdan da yapıyoruz, kadavradan da yapıyoruz. Bu iki hastalar şöyle, canlısı olan insanlar için biraz daha belki ortam iyi ama sizin bir sürü yakınınız olabilir ve hiçbirinin organı size uymayabilir. Bu yüzden o kişilerin çok üzüldüğünü, kadavra listesinden başka umutlar olmadığını biliyoruz. Bir de bu hastaları 2-3 kez çağırıyoruz çünkü bakanlık sistemiyle oluyor ve bir organa 3-4 hasta çağırıyoruz, bazen 5 hasta çağırıyoruz ve o insanlara organ bir kişiye uymak zorunda. Çünkü elimizde organ az tabii ki birine ve diğerlerine bu işlem olmayacağını dediğimizdeki üzüntülerini, o ölüm korkularını hissedebiliyorum. Hatta ağlayanlar, torpil geçtiğimizi söyleyenler, neden bana değil diyenler oluyor. Bir seçim yapmak zorundasınız ve en uygununa takmak zorundasınız. Bu kadar kısıtlı bir havuzda yani en doğru kararı vermeye çalışıyoruz ama tabii ki insan olduğumuz için gerçekten zor bir meslek ve zor.
Organ naklinde doktorlar zamana karşı yarışıyorlar. Kalp, karaciğer, böbrek hepsi paha biçilemez. Hepsi ayrı bedende birer hayat kurtaracaklar.
Onlar şu anda hasta iki çocuk gibi gözüküyor olabilir. Fakat onlar böbrek nakli olan, sağlıklı bir yaşama adım atan mutlu iki çocuk.
Çok mutluyum. Okula gideceğim. Yerde girmeyeceğim. Büyüklerimin ellerini öpeceğim.
Organ nakli servisi açıldığından bu yana burada çalışıyorum. Yalnız diğer servislerden çok farklı duygular yaşıyorum ya da hastaların duygularını çok daha farklı olarak algılayabiliyorum. Daha yoğun yaşıyorlar. Sevinçlerini, üzüntülerini, kaygılarını. Organları taktığımızda bekleyişlerini, organ ilk takılıyor böbrekler kadavradan geldiğinde. Onların bir beklentisi, idrar çıkarma süreci, o idrarı çıkarırkenki sevinci. Her saat başı biz idrara baktığımızda onların da bakıp sorması, gelmiş mi, gelmiş mi, ne kadar gelmiş, yeterli mi şeklinde. Böyle kaygıları, daha sonra idrar çıkarmaya başladıklarındaki sevinçleri ve orada şeyi anladım, üniversitede hocamızın söylediği bir cümle vardı böbrek yetmezliği ile ilgili. Ne sevmek ne sevilmek, dünyada en güzel şey şırıl şırıl işemek diye.
Mehmet Ali parkta oyun oynarken kaza geçirerek hayatını kaybetti. Mehmet Ali'nin hayatını kaybetmeden 2 gün önce babasına sorduğu bir soru, hiç tanımadığı insanların hayatını kurtardı. Mehmet Ali ve ailesi aslında ölümü değil yaşamayı seçti.
Bu olay olmazdan 2 gün önce de babasıyla evde konuşurken akşam baba bu organ bağışı nasıl oluyor? Bana izah eder misin diye babasından öğrenmeye çalışıyor. Babası da kendisine anlatıyor bu konuyu.
Esengül ve Osman Korkmaz karaciğer yetmezliği çeken iki kardeş. Bir gün ikisine de uyumlu bir karaciğer bulundu. Esengül'e mi yoksa Osman'a mı nakledilmeliydi? Sonuçlarının sorumluluğunu kim alacaktı? Daha önce iki çocuğunu karaciğer yetmezliğinden kaybeden baba Mehmet Korkmaz mı?
Yani gelişmiyordu, sararıyordu. Ondan sonra onu ben askerdeyken vefat etti, görmedim yani. Ondan sonra askerden geldikten sonra bir oğlum doğdu. <clears throat> Yasin. O da aynı hastalıktaydı, zayıflıyordu. Soğuk algınlığından hastaneye götürdüm. Birden bir günde sarardı. Ondan sonra oğlum Osman dünyaya geldi. O da aynı hastalıklardan Ankara'ya gidip gele gele burada çaresizlikten şu anda organ bekliyor. Şu anda biz annesiyle bekliyorduk. Yani organın kime takılacağını. Tabii bir baba olarak ben karar veremem yani. Çünkü ikisi de evladım yani. Ben dışarıya çıktım. Anne demiş, ben dayanırım demiş. Organı Esengül'e kardeşime takın. Tabii ben gelince hanım bana söyledi. Yani o tercihi Osman yaptı. Şu anda Osman da organ bekliyor.
Gerçekten çok fazla organ ihtiyacı olan hastalarımız oluyor ama iki kardeşin gelmesi beni çok etkilemişti. Hem büyük kardeş, abi olan kardeş, hem de küçük olan Esengül Korkmaz hasta olarak geldiklerinde hazırlarken çok üzülmüştüm. Çünkü ikisinin kan grubu da aynıydı ve bir organ çıktığı zaman ikisinden biri tercih etmek zorunda kalacağımızı biliyorduk. Organ çıktığı zaman abisini ve Esengül'ü çağırdığımızda, Osman'ı çağırdığımızda daha doğrusu, Osman hep daha çekinik dururdu. Kız kardeşinin arkasına saklanırdı. Yani hani işlemlerde biraz daha böyle korkak davranırdı ama o gün çağırdığımızda gerçekten farklı bir şeyini görmüştüm. Böyle daha güçlü olduğunu hissettim. Daha bir abi rolüne girmişti. Aradan tabii ki 1,5 yıl geçti. Durumları biraz daha kötüye gider olmuştu. Kız kardeşini hazırladıktan sonra ikisinden birine karar vermek zorunda kaldık. Tam düşündüğümüz gibi oldu ve o zaman hangisini seçeceğimize karar veremiyorduk. Çünkü ikisinden biri daha ön plana çıkması gerekiyordu. Bizim bu kararı vermemize gerek kalmadan Osman'ın kız kardeşimi iyileştirin, ben bekleyebilirim demesi gerçekten bizi hem çok duygulandırdı o sırada ve gerçekten hem kardeşlik, her şeyi düşünebiliriz ya. Yani duygularımı anlatamıyorum. O sırada işte Esengül'e karar verdik. Onun bu söylemi çok önemli. Çünkü ikisi eşit durumda ihtiyaç duyuyordu o anda.
Osman 8 yaşında çok önemli bir kararın altına imza atmış bir abi.
Ben anneme, babam dışarıdayken anneme dedim. Anne ben dayanırım dedim. O da dayanamaz dedim. Ben dedim. O daha acildi. Hem de küçüktü. Daha şeydi, daha kötüdü.
Onun kocaman kalbi her acıya dayanabilir belki. Tabii atmaya devam ettiği sürece.
Yani düşmeden bilemiyorsun düşenin halini. O yüzden herkes yapmalı bence. Kaybedecekleri bir şey yok.
Yani çünkü sonu yok yoksa. Ömür boyu çekecek o insan yani. Ömür boyu ızdırap çekecek.
Ben iyileştim, abimin de iyileşmesini istiyorum.
Ömür boyu da benim çocuğum artık onların çocuğu sayılır.
Çok mutluyum. Karşıyı da düşündüğümü daha çok üzüntülüyüm. Allah kendilerden razı olsun.
Özellikle kadavradan çıkacak olanlar için. Ha. Sonuçta toprak olacak. Toprak olacağına başkaları yaşasın.
Şu andan itibaren hayatınıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Organ bağışı konusunda herhangi bir çaba da sarf edebilirsiniz. Ya da organlarınızı bağışlamayı düşünebilirsiniz. Çaresiz değiller ama çare sizsiniz.